Kendi araç ve şoförlerimiz her seferinde girmemek için taşıyıcı firma gibi kart açabilir miyiz? Direkt oradan seçsek. Hakkı Bey, çok güzel düşünmüşsünüz ama e, uygulamada çok tavsiye etmiyoruz. Yani her şeyi e, GİB'in e, ve mikro merkezin bize anlattığı mevzuatta olduğu gibi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Biraz önce dediğim gibi zaten bir kere şoförü kaydettikten sonra F dokuza bastığınızda şoför bilgileri geliyor olacak. Aynı şey araç plakası içinde. Dolayısıyla e, neredeyse taşımacıyla aynı şey. Sadece iki tane F dokuza basacaksınız. Dolayısıyla çok tavsiye etmiyoruz. Yani mümkün olduğu kadar standarttan gidelim. E, endişenizi anlıyorum. Çok zor işiniz. Yani e, yaşadığınız sıkıntıları biliyorum. Mümkün olduğu kadar işinizi kolaylaştırmak istediğinizi de biliyorum. Ama e, ne yazık ki e, mümkün olduğu kadar dediğimiz şekillerde yapmanızı yapmaya gayret edin. Bir de taşıyıcı dediğinizde başka bir format oluşmuş oluyor, şekil oluşmuş oluyor. E, karışıklığa neden olabilir. Tavsiye etmiyoruz.